Ne oldu kızım? Lucky ne diyor sana? Ne diyor abla sana? Kızım. Dur. Yapma, seni döver bak, çözeceğim. Dur. Al. Tamam tamam al. Tarçın dövme. Tamam. Aferin benim kızıma. Ne oldu benim kızıma? Sev beni diyor. Lucky gel. Aferin sana. Aferin yavaş. Hadi koş koş, saldım seni, koş. Tarçın biraz kıskanç. <laughs> Hadi koş koş. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Videoya hoş geldiniz. Tarçın'ın sahibinin tanıdığı beyin kanaması geçirdiği için sahibi de şehir dışına gitmek zorunda kaldı. O yüzden bana emanet. Bizim de bir tanıdığımız, yani o hastalan, rahatsızlanan kişi. İyiymiş şimdi çok şükür de yine de ziyarete gitmek istedi. Tarçın da bize emanet. Bakacağız gelene kadar. Değil mi kızım? Daha önce de bana kalmıştı Tarçın çok. <laughs> Zaten ilk başta da benimkiler yokken hep Tarçın'la beraberdik. Aferin benim kızıma. Gülüne bakın şunun. Gel kızım Tarçın koş. Hadi git tuvaletini yap.
Freya ile çok güzel anlaşıyordu Tarçın. Gel Tarçın koş. Gel yemeğini yemez senin, gel. Arkadaşlar maşallah hayatta görebileceğiniz en boğazlı hayvan Tarçın'dır. Yani imkansız Tarçın'ın karnını doyurabilmek. Tamam tamam yeme, zorla yeme. Kaldırdım, dur dur tamam. Dur kaldırıyorum. Tamam yiyemez yemeğini, gel. Kaldırdım. Kaldırdım yemeğini, tamam. Gel buraya gel. Gel. Aferin sana. Hadi koş. Koş koş. Bak. Suyunu bile içmesine izin vermiyor. <laughs> Gel Tarçın koş. Gel. Tarçın bahçelere dalıyor. Şey gibi. Daha önceden salıyordu. Tabii kendi bahçesine dalıyor. Salatalık, domates, soğan, sarımsak, pancar ne bulursa yiyor yani. Koş. Hadi gel, hadi gel. Kaldırdım yemeğini, gel. Suyunu da içemez hadi. Lucky git. Git kızıştır. Gel. Gel buraya. <laughs> Bana niye kızıyorsun diyor. Sen çişini yap hadi, çişini. Hadi gel. Yürü. Tarçın yürü. Göksün koş. Gel. Yemeğinin suyunu bırakmıyor. Lucky'ye güvenmedi. Bir tek Freya'ya güveniyor Tarçın. Lucky koş. Koş. Havada sıcak bugün bayağı. Tarçın gel. Koş.
Hadi gel, hadi gel. Yemeğini kaldırdım, daha ne istiyorsun ya? Lucky gel. Tarçın yürü. Bir de şöyle bir huy var bunda. Saldığınız zaman gidiyor. Mesela o bizim sokak köpekleri var. Onların yemeklerini bile çalıp geliyor yani. Onlar uyuduğu saati biliyor. Taslarıyla, yemek tabaklarıyla birlikte getirip getirip kapıya diziyordu. Bir ara yedi sekiz tane kova oldu. İçleri de yemek dolu. Açık büfe yapıyor kendine. Maşallah. Acayip iştahlı ya. Tarçın'ın geçmişi de sokak köpeği. Yani sokaktaymış. Bir gün kışın karşısına çıkmış işte, başka köpekler kovalarken kesin yemek çalıyordu gene. <laughs> O da dayanamamış, sahiplenmiş. Yıllardır onda. Çok seviyor köpeğini. Yani sinir hastası etmesine rağmen Tarçın sahibini bir ara çok kızdırıyordu. Her yeri kazıyordu. Her şeyi yiyordu, çalıyordu. Ama yine de çok seviyor. Hadi gel Tarçın gel. Gel buraya. Gel hemen buraya gel. Aferin sana. Hadi koş. Koş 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 koş. Koş. Aferin sana. Koş. Koş. Tarçın koş. Tarçın. Tarçın gel. Aferin benim kızıma. Bak hemen kıskançlıktan geliyor, beni sev diyor. Benim, <laughs> benim arkama saklanıyor. Ne oldu? Hadi sev ablayı. Bir de sahibine çok düşkün. Sahibi gittiği zamanlarda inanılmaz duygusal oluyor bu. Hani şey korkusu var onda da. Beni bırakacak mı acaba diye. Hiç seni bırakır mı annen? Aferin kızım. O yüzden ben de arada sırada geliyorum. Sıkılmasın diye. Yavaş kızım yavaş, tamam. Buradayım. Aferin sana.
Tarçın gel. Koş. Tarçın yavru köpeklerle oynamayı çok fazla sevmiyor. Cina da ilk geldiğinde <laughs> Cina'yı çok kötü dövdü çünkü Cina gitti. <laughs> Bunun memesini ısırdı. <laughs> Süt içeceğim diye. Yavruydu Cina o zaman. Bu da güzel bir haşladı Cina'yı. Freya ile çok iyi anlaştı ama. Freya'ya fazla bir şey yapmadı. Çok Freya ile çok güzel oyunlar oynadı. Ama Cina'yı görünce direkt kulübeye gidiyordu. Aynı böyle yaptığı gibi. Cina bunun yemeklerine saldırıyordu. Yemine, suyunu, her şeyini bitiriyordu. Bir de memesini tutup ısırıyordu durmadan. Hadi koş. Koş. Tarçın. Lucky koş. Tarçın. Lucky gel. Şimdi nasıl gelecek bekle ver. Aferin Lucky'me. Bak. Aa. Bu temas bağımlısı. Kendini sevdirmeye bayılır. yedi yirmi dört seveceksin, hiç sıkılmaz. Hadi elini ver. Tamam. Ver. Tamam ver hadi ver. Tamam. Hop. Koş. Tarçını biraz saldım. Çişini kakasını yapsın varsa. Çünkü günde iki üç defa geliyorum da salamayız çünkü yaramazlık yapıyor. Tünel bile kazıp dışarı kaçar yani o derece. Aferin kızım. Mutlu oldun mu? Bu da arkamdan ağladı. Ben de geleyim dedi. Bunu getirdim. Aferin benim kızıma. Tarçın gel. Gel seni de seveyim. Korkma korkma. Senin yemeğini suyunu yemeyecek. <laughs> Ama susadı. Ama suyunu içsin ya Tarçın. Suyunu da ver bir zahmet.
Poşet poşet tavuk getiriyor. Mama getiriyor. Kedi maması getiriyor. Şeyi çok yüksek Tarçın. Koku alma duyusu ve avcılığı, kazma hissi falan çok yüksek. Yani Tarçın işte birkaç güne bize emanet. Her, her gün böyle bakacağız ona. Yemeğini vereceğim, suyunu, tuvaletin içini yaptıracağım. Birazcıkça oyun oynatacağım. Üzülmesin sahibi gelene kadar. Vi- Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Tarçın yavru köpeklerle oynamıyor. Biraz daha büyük olsa oynardı da. Yavru köpekleri sevmiyor. Oynamak istemiyor. Oynasalardı güzel olurdu. Freya ile çok güzel oyunlar oynuyorlardı. O zaman tabii video çekmiyordum ben. Şşt.